Seçilmiş olan, kutsal, ilahi bir düzenlemeyle gelen bir aşk sana kendini ifşa etmek üzere. Allah bu bağlantıyı takdir etti ve bu derin nimeti almanın tam zamanı. Bu sadece romantik bir an değil, bu Allah'ın mükemmel zamanlamasıyla yazılmış ilahi bir harekettir. Tıpkı Adem'e Havva'nın Yaradan'ın eliyle verilmesi gibi ve Kur'an'ın eşlerin Allah'ın merhametinin işaretleri olduğunu bildirdiği gibi, bu aşk senin çabalarınla değil, ilahi bir uyumla açığa çıkıyor. Gerçek bağa özlem duyan bir dünyada Allah sana kendi sadakatini ve ahdini yansıtan bir ilişkiyi lütfediyor. Burada tesadüfen değilsin. Hayatta her şeyi değiştiren anlar vardır. Bu da onlardan biri. Bunu tesadüfen görmüyorsun. Ya beklediğin an buysa? Bu videonun sonunda Allah'ın sana gönderdiği kutsal aşkı nasıl tanıyacağını, kabul edeceğini ve kalbini buna nasıl hazırlayacağını tam olarak bileceksin. Yalnızlığı aşıp takdir edilmiş bir bağlantı mevsimine adım atmaya hazırsan, yakın dur ve dinle. Çünkü bu ifşaat hikayenin seyrini değiştirebilir. Son anları kaçırma. Her şey orada değişiyor. Çoğu kaydırıp geçecek ama sen çoğu gibi değilsin. Sen seçilmiş olansın. Bu an sıradan değil. Doğaüstü bir değişimin eşiğindesin. Kalbini saran özlem, ait olma ve kutsal birliğe duyulan o susuzluk yakında dinecek. Seçilmiş olanlar için Allah ilişkileri sadece mutluluk için değil, kader ve ilahi amaç için yerine oturtur. Buradasın çünkü ruhun hazır. Dönüşüme, amaca açsın ve bu mesaj senin içinde güçlü bir şeyi harekete geçirmek için gönderildi. Ona dalmadan önce ilk adımı hemen at, itaat ve inanç eylemin olarak beğen butonuna bas. Basit olabilir ama bu peygamberlik mesajının Allah'tan bir söz için dua eden sayısız başka kişiye ulaşmasına yardımcı olur. Şimdi abone ol ve iman, umut ve kutsal ateş içinde her gün büyüyen ilahi bir topluluğun parçası ol. Bu yolculuğu yalnız yürümen amaçlanmadı. Burası senin ruhsal evin. Bu mesajın senin onayın olduğuna inanıyorsan ve çağrının eksiksizliğine adım atmaya hazırsan aşağıya yüz on bir yaz. Bugün kalbinde ne var? Dua isteğini yorumlarda bırak ve sonra başkasına cesaret verici sözlerle destek olmak için bir an ayır. Bu sadece başka bir video değil. Bu, imanla ayakta duran, birlikte dua eden ve Allah'ın elinin işleyişine şahit olan müminlerin bir araya gelmesidir. Duanı paylaştıkça bu topluluktaki ellerin ve kalplerin onu yükselttiğini bil.
Ve başkası için dua ettiğinde bereketler sana geri dönecek. Dua isteğini şimdi yorumlara yaz ve bu güçlü iman zincirine katıl. Burada görülürsün, duyulursun ve aitsin. Burası senin iman dolu yuvan. Bu görevi desteklemek için çağrı aldığını hissediyorsan kanal üyesi olmayı düşünebilirsin. Yardımın Allah'ın sözünü en çok ihtiyacı olanlara yaymaya devam etmemizi sağlıyor. Link açıklamada. Seçilmiş olan, ruhunun aradığı aşkın hayal ettiğinden daha yakın olduğunu söyleseydim, sadece herhangi bir aşk değil, ilk nefesinden önce, yıldızlar yerlerini almadan veya dağlar kadim köklerini bulmadan önce, kaderinin dokusuna işlenmiş ayrıcalıklı bir aşk. Cennetin yazarı tarafından hayatının eşsiz anlatısına titizlikle işlenmiş kutsal, ilahi bir bağlantı, şimdi büyük açığa çıkışının eşiğinde. Bu sadece bir eş bulmakla ilgili değil, ebedi yapbozunun bir parçasını, Allah'ın sana olan ahit sevgisinin ilahi olarak atanmış bir yansımasını tanımakla ilgili. Ama dürüst olalım, çoğumuz yıllarca, hatta on yıllarca bu tür olağanüstü bir aşkın bizim için var olup olmadığını sorgulamanın ağır yükü altında mücadele ediyoruz. Geçmiş hayal kırıklıklarından kaynaklanan, değersizlik yalanlarını fısıldayan derin ve inatçı sessiz yaralar taşıyoruz. Yetersiz yankısı kalplerimizin en derin odalarında çınlar, acımasız ve inatçı bir melodi. Bazen daha azına razı oluruz, iç çekerek kendimizi ikna ederiz. Belki de Allah bu tür derin bir bağı başkaları için, gerçekten kutsanmış olanlar için saklıyor. Ama kesinlikle benim için değil. Hassas ruhlarımızın etrafına görünmez kaleler inşa ederiz. Bu duvarların korumak için yapılmış olsa da, arzuladığımız nimetlerin girmesini de engellediğini fark etmeyiz. Yine de gerçek sonsuz derecede daha derin, zarif bir şekilde daha güzel ve onu cesurca kendinize ait kılmanı sabırla bekliyor. Bu ilahi bir vaat, geçici bir olasılık değil. Adem'e Havva'nın nasıl verildiğini hatırla, sadece uygun bir yol arkadaşı olarak değil, bir tamamlayıcı olarak ezer kenekdo, ona karşılık gelen bir güç, kendi varlığının derin dokusundan doğmuş, onun özünün bir aynası olarak. Allah, insanın yalnız kalmasının iyi olmadığını, insanlığın iki kişinin tek olduğu kutsal birlik olmadan yürümesinin iyi olmadığını gördü.
Bu rastgele bir eşleştirme değil, ilahi bir müdahale, yaratılışın kendisinin tamamlanmasıydı. Ve reddedilmeye, ihanete ve haksız hapsedilmeye katlanan Hazreti Yusuf'un derin anlatısını düşünün. Onun yolculuğu derin umutsuzluk vadileriyle doluydu. Yine de en derin sıkıntıları bile ilahi lütfun onu zindanın karanlığından bir sarayın ihtişamına yükseltmesini engelleyemedi. Sonunda sonsuza dek kaybettiğini düşündüğü sevdikleriyle yeniden bir araya getirdi. Onun hikayesi Allah'ın nihai düzenlemesinin bir kanıtıdır. Kötülük için tasarlanmış olanı iyilik ve derin bir kavuşma yoluna çevirmiştir. Tıpkı saf ve dindar Hazreti Meryem'in tüm kadınların üzerinde seçilmesi gibi ayrı kılınmış, kutsanmış ve ilahi işaretler ve mucizevi rızıkla çevrili olduğu gibi, senin de eşsiz mevsimin derin bir ruhsal hazır oluş anı şu anda müjdeleniyor. İşaretler, gören gözler ve almaya hazır kalpler için oradadır. Çoğu insanın bu tür kutsal bir aşkı almaktan alıkonulmasının, Allah'ın onu keyfi olarak esirgemesinden veya onların bir şekilde değersiz olmasından kaynaklanmadığı önemli bir ruhsal görüştür. Aksine genellikle çözülmemiş eski yaralar, felç edici korku ve kalplerimizdeki derinlemesine yerleşmiş, iyileşmemiş kalıplar bağlantının kapılarını sıkıca kapalı tutar. Arzuladığın kutsal birlik sadece bir şans meselesi, doğru zamanda doğru kişiyle kozmik bir tesadüfen karşılaşmakla ilgili değil. Hayır, çok daha derin bir ruhsal prensibi araştırır. Esasen doğru bir kap haline gelmekle ilgilidir. Arıtılmış bir kalp, uyumlu bir ruh, Allah'ın kendi kalbinden doğrudan yayılan bir bağlantıyı gerçekten tanımaya, lütufkarca almaya ve sevgiyle beslemeye hazır bir ruh. İlahi sevginin bir tohumunun kök salıp gelişmesi için verimli bir zemin olmakla ilgili. Takip eden anlarda seni dönüştürücü bir yolculuğa, kendini sadece mantıksal zihinde değil, sadece dış koşullarda değil, derinden ruhunda ve hakikatte, hayatında açığa çıkmak üzere olan kutsal, ebediyen amaçlanmış sevgiye hazırlamak için tasarlanmış yedi adımlı bir ruhsal hac yolculuğuna çıkaracağım. Bu hazırlık bir iman eylemi, bütünlüğe ve ilahi uyuma doğru bir ruhsal hac yolculuğudur. Birinci adım, geçmişin çalmaya çalıştığını iyileştir. Bu sadece unutmakla ilgili değil, ilahi dönüşümle ilgili. Yaşadığın her acı bölümü, hayal kırıklığıyla döktüğün her gözyaşı, ruhunda bir yarık bırakan her kalp kırıklığı, hiçbiri seçilmiş olan boşa gitmedi. Tıpkı sarsılmaz sabrı, derin dayanıklılığı ve Allah'a olan boyun eğmez güveni, katlandığı şaşırtıcı kayıplara ve hayal edilemez acılara rağmen bir iman kanıtına dönüşen saygın Hazreti Eyüp gibi, Kırılmışlığını, kırılganlığını, süssüz gerçeklerini Allah'ın tahtının önüne cesurca getirme isteğin, kendi başına üstün bir iman eylemidir. Gerçek iyileşme bu radikal dürüstlükte başlar. Bu adım eski yaralara yapışan acılığın boğucu pençesini cesurca bırakmaya çağırır. Bilinçli, lütuf dolu bir affetme eylemi gerektirir. Seni incitenleri affetmek ve belki de daha derinden kendi başarısızlıkların veya eksikliklerin olarak algıladığın şeyler için kendini affetmek. Sessiz dua anlarında varlığının derinliklerinden şu sözleri fısılda. Yeni bir şeye hazırım. Dünün zincirlerini bırakıyorum. Yeni bir başlangıca açığım. Bu kasıtlı bırakma ve affetme yoluyla kalbinde bilinçli olarak açtığın o alan, mucizevi bir şekilde verimli bir zemin, cennetin en bol ve güzel nimetlerini, özellikle de kutsal aşkın saf tohumunu almaya hazır kutsal, mübarek bir alan haline gelir. Eşsiz güzellikte bir bahçe hazırlamak için eski, sertleşmiş toprağı temizlemek gibi. İkinci adım, yeni kimliğini kabul et. Yakup'u düşün, Yabbok geçidinde uzun, çetin gece boyunca güreşirken şafak sökene kadar meleki elçiye tutunup nimetini ve yeni adı İsrail'i Allah'la güreşir veya Allah çabalar anlamına gelen alana kadar bırakmayı reddeden. Tıpkı o derin mücadelenin onu temelden değiştirmesi, bir aldatıcıdan bir prense dönüştürmesi gibi senin de eşsiz yolculuğunun her adımı, her deneme, her zafer, her ders seni olmakta olduğun kişiye dönüştürdü. Ama işte kritik nokta. Bir an bile kendine anlattığın eski hikayelerin, başkalarının sana yapıştırdığı etiketlerin veya geçmiş acılardan doğan sınırlayıcı inançların bu ilahi bağlantı için hazır oluşunu veya doğuştan gelen değerini tanımlamasına izin verme. Geçmişinin anlatısı geleceğinin ihtişamını belirlemez. Şu anda bu anın içinde cennet seni yeni bir isimle çağırıyor, onun gözünde kim olduğuna dair ebedi bir gerçek, seçilmiş. Doğuştan değerlisin, liyakatinle değil, ilahi bir hükümle kim olduğun, kim olmakta olduğun ve yaratıldığın kutsal amacı gerçekten onurlandıran bir aşka layıksın. Bu yeni kimliğe kraliyet cübbesi gibi bürün, sana mükemmel uyuyor. Üçüncü adım, ilahi zamanlamaya teslim ol. İbrahim ve Sare'nin hikayesi bu derin ruhsal yasanın zamansız bir kanıtıdır. Yıllarca insan imkanlarının ötesinde vaat edilmiş çocukları İshak'ı beklediler. Tökezlediler, şüphe ettiler. Hatta Allah'ın planının kendi insani zamanlamalarında gerçekleşmesine yardım etmeye çalıştılar. Bu da istenmeyen karmaşıklıklara yol açtı.
Yine de Allah'ın mükemmel, değişmez zamanında onun ilahi takviminin emrettiğinden bir an bile ne erken ne de geç, görünüşte imkansız olan vaat mucizevi bir şekilde yerine getirildi. İlahi aşk, seçilmiş olan cenneti bir zaman çizelgesinde sabırsız insan saatlerimizi aşan kozmik bir ritimle işler. Acele edilmeden fırça darbeleriyle resmedilmiş bir başyapıttır. Varlığının her zerresiyle süreci hızlandırma, bağlantıları zorlama veya beklerken umutsuzluğa düşme dürtüsüne karşı koy. Sessiz teslimiyette derin, neredeyse mistik bir güç bulunur. Bu teslimiyette ilahi akışla güçlü, sarsılmaz bir uyum vardır. Günlük duanı bir güven mantrası haline getir. Allah'ım, benim takvimimden çok senin takvimine güveniyorum. Senin zamanlaman her zaman mükemmeldir. Arzularımı senin yüce iradene teslim ediyorum. Gerçek huzur bu teslimiyette yatar, berrak gökyüzünü yansıtan sakin bir göl gibi sabırsızlığın rüzgarlarından etkilenmez. Dördüncü adım, kalbini niyetle hazırla. Kendini sadece bir an için değil, bir ömür ibadet ve inziva için hazırlayan, içsel bir sığınak geliştiren Hazreti Meryem'in tertemiz saflığını ve derin bağlılığını hatırla. Sürekli olarak ilahi ışık ve lütufla örtülüydü. Saflığın ve zarafetin bir kabıydı. Aynı şekilde Allah'ın hareket ettiğine dair sarsılmaz bir imanla, var olan her şeye karşı taşan bir şükranla ve senin için yazılmış kutsal aşka dair canlı, bekleyen bir beklentiyle kalbini besle. Allah'ın kuşatıcı, koşulsuz sevgisi günlük temeliniz, üzerinde durduğun zemin, soluduğun hava olsun. Bu sadece seni tamamlayacak başka bir insana özlem duymakla ilgili değil. Yaratıcınla olan samimiyetini derinleştirmek, onun sevgisinin içindeki her boşluğu doldurmasına ve her açlığı gidermesine izin vermekle ilgili. Kadehin Allah'ın sevgisiyle dolduğunda, insan bağlantısına çaresiz bir ihtiyaçtan değil, bolluktan taşan bir yerden yaklaşırsın, içinde zaten var olan zenginliği paylaşmaya hazır olursun. Kalbinizi sadece dünyevi bir aşk için değil, her şeyden önce ilahi varlık için hoş bir yuva yapın. Beşinci adım, duvarları kaldır. Bu belki de en zorlu ancak özgürleştirici adımlardan biridir. İmpulsif ve şüpheye meyilli olan Hazreti Petrus'u hatırlayın. Ancak Hazreti İsa'nın emriyle fırtınalı sulara tekneden adım attı. Mantıklı olduğu için değil, koşullar güvenli olduğu için değil, çağrının sesine güvendiği için. Genellikle en derin korkularımız, geçmiş acılarımız ve kökleşmiş şüphelerimiz, kalplerimizin etrafında geçilmez duvarlar, kendimizi daha fazla acıdan korumak için inşa ettiğimiz kaleler olarak belirir.
Bu duvarlar görünüşte güvenlik sunarken aynı zamanda bizi hapseder ve gerçek aşkın gerektirdiği güzel, kırılgan açılışı engeller. Bu adım derin bir öz yansıtma ve cesaret gerektirir. Kendine acımasız bir dürüstlükle sor. Allah'ın bana güvenmemi istediği şeylerden neyi koruyorum kendimi? Hangi yaraları hala koruyorum? Hangi korkunun bağlantı kurma kapasitemi dikte etmesine izin veriyorum? Kırılganlığı genellikle zayıflıkla eşdeğer tutan bir dünyada, kırılganlığın imanla kök saldığında ve Allah'ın lütfuyla desteklendiğinde en büyük gücün haline geldiğini paradoksal bir şekilde keşfetmene izin ver. Kutsal aşkın gerçekten yürüyebileceği köprüdür. O kaleleri tuğla tuğla sök, zorla değil, cesaretin ve güvenin nazik ışığıyla. Altıncı adım, imanla ilerle. İbrahim'in hizmetkarı İshak'a bir eş ararken Rebeka'nın hikayesi, ilham verici bir eylemin güzel bir örneğidir. Sadece hizmetkara su vermekle kalmadı, aynı zamanda dikkate değer bir nezaket ve çabuklukla yorgun develerinin hepsini sulamayı teklif etti. Cömert ruhunun ve proaktif doğasının bir kanıtı. Taşan bir kalple karşılık verdi, istenmeyi beklemeden, ihtiyacı önceden görerek. Aynı ruhla seçilmiş olan ilham verici eylemde bulun. Bu, çılgınca çabalamak veya umutsuzca aramak anlamına gelmez. Ruhunun sessiz dürtülerini dinlemek ve onlara göre hareket etmek demektir. Yeni bir tanıdığa cesurca ulaşmak, normalde reddedebileceğin sıradan görünen bir sosyal fırsata evet demek veya en sıradan yerlerde ortaya çıkan ilahi mucizelere sadece açık olmak anlamına gelebilir. Belki yeni bir topluluk grubuna katılmak, unutulmuş bir hobiyi yeniden ziyaret etmek veya sadece açık bir kalple yürümek demektir. Varlığının her zerresiyle inan ki, imanla ilerlediğinde, o ilk adımı attığında, küçük hissettirse bile, Allah istediğini senin için titizlikle hazırladığı şeyle doğaüstü bir şekilde hizalar. İtaat adımların onun ilahi düzenlemesinin görünür hale gelmesi için yolu açar. Yedinci adım, ilahi onayı dinle. Allah, sonsuz hikmeti ve sevgisiyle asla kafa karışıklığının veya kaosun yazarı değildir. Bir bağlantı gerçekten ondan geldiğinde ruhunu derin, sarsılmaz bir huzur sarar. Anlaşmanın ötesine geçen bir huzur. Başlangıçta belirsizlik anları olsa bile, yol tam olarak açık olmasa bile, bu huzur senin ilahi pusulandır. Yüzeysel çekiciliğin veya geçici heyecanın ötesine bak. Bağlantının taşıdığı kalıcı meyveyle ayırt et. Derin, sabırlı, zarifçe nazik, sürekli onurlandıran, derinden saygılı ve en önemlisi Allah'a ortak bir bağlılığa kesinlikle kök salmış bir aşk.
Bu, yoğun inişler ve ezici çıkışlarla dolu bir hız treni değil, istikrarlı, hayat veren bir akımdır. Sadece geçici heyecan veya yüzeysel uyumlulukla değil, ruhunun derinliklerine yerleşen nazik, tutarlı ve derin bir huzur rehberliğiyle ayırt et. İç benliğinle yankılanan bu iyi, bu Allah'tan diye onaylayan sessiz bir onay fısıltısıdır. Allah'ın sesini dünyanın gürültüsünden ayıran o içsel bilginin, o ruhsal ayrımın güvencesine inan. Seçilmiş olan bu cennetin senin için atan nabzıdır. Kutsal, egemen ve derinden amaçlanmış bir aşk hayatında açığa çıkıyor, tam da sen buna hazır olduğun için. Bekleme yılları, ruhunu arıtan o arındırıcı ateş mevsimleri, gerçekten görülüp görülmediğini, gerçekten değerli olup olmadığını veya Allah tarafından hatırlanıp hatırlanmadığını merak ederek geçirdiğin yalnız geceler, hiçbiri tek bir an bile boşa gitmedi. Her zorluk bir keski, her keder olmakta olduğun şaheserin bir fırça darbesiydi. Hazreti Musa ve İsrailoğulları için Kızıldeniz'in dramatik, mucizevi bir şekilde ayrılması gibi, sen de büyük bir ilahi geçişin tam eşiğinde hazır ve bekleyiş içindesin. Bu mecazi bir vaat değil, bu mevcut bir gerçektir. Ruhunun derinliklerinde kabul et, bu senin belirlenmiş zamanın, her şeyin yaratıcısı tarafından takdir edilmiş Kairos anın. Şimdi yolda duran tek şey, kaldırılacak son perde, cennetin görkemli bir şekilde açığa çıkaracağı şeye gür ve sarsılmaz bir evet deme cesur hazır oluşundur. Bu bağlantı geleneksel romantizmden çok daha fazlası, amaçla amacın buluşması, kaderle kaderin iç içe geçmesi ve ilahi görevin ilahi görevi tanımasıdır. Bu, insanlık için Allah'ın muhteşem tasarımının sınırsız yaratıcılığını, derin iyileştirme gücünü ve hayranlık uyandıran dönüştürücü gücünü derinden yansıtmak üzere bir araya getirilmiş iki seçilmiş ruh, iki eşsiz yolculuktur. Bu gece gözlerini kapatıp huzurlu uykunun kollarına dalmadan önce bu gerçeği hayatına ilan et, sadece kelimeler olarak değil, ruhani alemlerde yankılanan yürekten bir ferman olarak kutsal aşka açığım. Geçmişin yüklerini bırakıyorum. Açılan güzel yeni bölümü kucaklamak için kollarımı sonuna kadar açıyorum ve sarsılmaz bir imanla cennetin benim için mükemmel, en ilahi bağlantıyı düzenlediğine güveniyorum.
Allah'ın sevgiyle hazırladığı şeye evet diyorum. Şimdi seçilmiş olan, çekinme, aşağıdaki yorumlarda bu harekete katıl. Aşka dair inandığın bir şeyi yaz ve başka birine dua ederek onu yüceltmek için cevap ver. İman paylaşıldığında mucizeler çoğalır ve bu mesaj ruhunu hareketlendirdiyse sende kalmasın. Umuda ihtiyacı olan biriyle paylaş ve daha fazla ilahi ifşaat için abone ol. Eğer yönlendirildiğini hissedersen bu ailenin büyümesine yardımcı olmak için bir süper teşekkür de bırakabilirsin. Ektiğin her tohum bizi birinin aşkta yaşadığı atılıma yaklaştırır. Kalbinin görünmesine izin verdiğin için teşekkür ederiz. Kutsal aşk mevsimin yolda. Sen seçilmiş olansın her zaman.